Selamünaleyküm arkadaşlar. Balık bulucusu için ayna aparatı yaptık. Çok basit bir sistem oldu ama gayet bence güzel oldu. Hızlı giderken bu şekilde olacak. Daha önce de bir aparat yapmıştık ama biraz kaba oldu. Bu daha basit. Tekneye en ufak bir zararı yok. Delmedik. Burasında bir kilidi var. Kilidini asıldığınız zaman otomatik kilitleniyor. Balığı ararken bu şekilde gidecek. Ön kısmında tabii böyle ön tarafta bir darbe gelmesin diye böyle bir şey yaptık. Ayna zararı görmesin. Kesinlikle teknede bir delik açılmadı. Sistem çok basit. Şimdi buraya çıkarıyorsunuz. Bu şekilde çıkıyor. Hadi en ufak bir şey yok. Evet. Bunu sabit de yapabilirdik ama ya işte malum bazen hırsızlarla karşılaşıyoruz. Buradan şey de olabilir. Yani e, bu şekilde burası sabit kalır. Sadece şurasında da bir buradan da pimimiz var. Yani buradan çıkarıp aynayı alabilirsiniz. Burası sabit kalabilir bu şekilde. Yani bunu içeriye götürmemesine herhalde bunu da çalmazlar. Yani İnşallah bu videom faydalı olmuştur. Şimdiden herkese rastgele.